Ümit Erdim ve Seda Erdim, Bodrum'da evliliklerinin dördüncü yılında dördüncü balayındalar. Karı koca birlikte güneş keyfinde. Sohbet ediyorlar, güneşin tadını çıkarıyorlar sonuna kadar. Ümit Erdim'in iyice süzüldüğü ve o eski kilolu hallerinden eser kalmadığı ayağa kalktığında bir kez daha çok net görülüyor. Ümit Erdim iskelede şöyle bir tur attı. Alem nasıl forma girdiğimi görsün der gibi bir ileri iki geri dolaştı, eşinin yanına geldi. Ve az sonra öğlen uykusundan uyanan minik bebekleri ses geldi bakıcısıyla anne ve babasının yanına. Anne Seda Hanım Ümit'e, "Hadi Ümit, iskele babası olma, tut elinden kızımızı sok denize. Babaların görevi çocuklarına yüzme öğretmek," dedi. Ve baba kız suya giriyorlar birlikte. Ümit Erdim minik kızı Ses'in oyuncaklarını topluyor, kızını suyla tanıştırıyor. Baba kız nasıl da mesut ve bahtiyarlar suyun içinde. Anne Seda Hanım keyifle, gururla izliyor eşini ve kızının deniz keyfini. Deniz güzel. Baba kızın suyun içinde saadeti güzel ama azı karar fazlası zarar. Güneş en tepedeyken çocuk bu kadar suda bırakılmaz diyerek çıkıyorlar denizden.